Sansürsüz Futbol'da Ahmet Ercanlar'la Gündem Özel programına hoş geldiniz. Ben İlker Ezibay. Bugün yine Ahmet Ercanlar'la birlikte taraftarlardan gelen soruları yanıtlayacağız. Sayın Ahmet Ercanlar, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Herkese merhabalar.
Güzel bir program olacak inşallah yine. Bol bol soru geldi. Dünden beri sorular geliyor.
Sorular, güzel sorular sorarsanız güzel yanıtlar alabilirsiniz. Bu izleyiciler,
Yani o kadar çok soru var ki hangisinin arasından artık ayırıp soracağımı inanın ben de bilemiyorum ama hızlıca bir soruyla başlamak istiyorum izninizle.
başlayalım peki.
Twitter'dan değil, bizim YouTube hesabımızdan gelen bir soruyla başlıyorum. Transfer ve herkesin merak ettiği bir konu. Erkan Özcan göndermiş. Ahmet abi, teknik direktörlük konusundaki görüşün nedir? Hangisinin daha başarılı olacağını düşünüyorsun? 3 tane de alternatif sıralamış. Emre artı yabancı hoca, Emre Belözoğlu, yabancı hoca.
Şimdi şöyle ifade edeyim. Ben bu konuda çok yorum yapmak istemiyorum. Kendi yorumumu çok fazla söylemek istemiyorum. Sebebini de söyleyeyim. Özellikle sosyal medyada böyle bir manipülasyonlar, şunlar bunlar çok oluyor. Birileri bir hoca gelsin istiyor, birileri bir hoca gitsin istiyor, birileri şu hoca gelsin diye tek yapıyor falan filan. Bunlardan da hiç hoşlanmıyorum. Fenerbahçe yönetimi en doğru kararı vermesini bekliyorum. Ama duyduklarımı anlatayım size. Şimdi Emre Belözoğlu tarafına geçelim. Emre ile şu ana kadar henüz bir görüşme olmadı. Emre Belözoğlu'nun yakın çevresinden öğrendiğim kadarıyla Emre şunu diyor. Diyor ki ben bu takımla devam edersem ben bu takımı şampiyon yaparım diyor. 2-3 takviye ile bizim o kapasitemiz ve o şeyimiz var. Onun altyapısını oluşturduk diyor. Bu takımla devam edersem şampiyon olurum diyor. Ancak Fenerbahçe yönetimi yabancı güçlü bir teknik direktörle anlaşmak istiyor. Görüşmelerini sürdürüyor. Ama bir yandan da Emre'yi de kaybetmek istemiyor. Emre ile de devam etmek istiyorlar. Yani yardımcı hoca olarak, sportif direktör olarak ya da bir şey olarak. Ama şu ana kadar Emre ile hiç konuşmamış olmaları, yani öyle deniyor. Tabii Emre'yi üzdüğü söyleniyor. Yani Fenerbahçe, benim şahsi düşüncem, fikrim, kararı neyse bir an önce vermeli ve uygulamaya geçmeli. Yani Emre ile mi devam edecek? Hemen karar verip devam etmeli. Emre olmayacak mı? Bunu hemen Emre'ye bildirip devam etmeli. Yeni hoca kimse hemen açıklamalı. Çünkü sebebini söyleyeyim. Spekülasyonlar olacak, bir sürü yalan olacak, klasik. Bunlar beklediğim şeyler. Bu yalanlar Fenerbahçe'ye zarar verecek ve yeni sezon ekside başlayacak. Fenerbahçe bunun dersini almış olmalıydı bugüne kadar. Yani hızlı hareket etmek, En kötü karar kararsızlıktan iyidir. Fenerbahçe kararını vermeli ve hayata geçirmeli. Emre ile mi devam edeceksin? Tamam. Devam et. Ekibini oluştur. İyi bir ekip oluştur. Devam et. Etmeyecek misin? Açıkla. Emre de boşu boşuna beklememiş olsun. O da bir rotası var sonuç çizsin. Yeni hocayı getir. Ekibini kur. Devam et.
Burada şey yapılmış olabilir mi?
Ama beklemek çok büyük zarar veriyor. Bak ne kadar geç olursa o kadar çok spekülasyon olacak. O kadar çok yalan olacak. Bu acele karar vermek değil. Bu hızlı karar vermek, acele karar vermekle aynı şey değil. Panikle ve aceleyle verilmiş karar tabii ki yanlış olur. Ama hızlı karar verip enlemesine boylamasını iyice düşünüp o kararı daha hızlı bir şekilde vermek Fenerbahçe'ye fayda sağlar. Çünkü Fenerbahçe bu spekülasyonlara çok açık bir kulüp. Yani gelecek sezonun senin ne kadar önemli olduğunu herhalde Fenerbahçe yönetimi biliyordur ve buna uygun bir şekilde hazırlık yapacaktır. Ben kararın yani ayın birine kadar verilmesini bekliyorum. Hatta bana kalsa şu ana kadar vermiştim belki de. Biri bile geç. Ama ne karar verirlerse versinler arkasında dursun herkes ve bu yeni sezonda Fenerbahçe daha sezon başlamadan kaybetmesin. Artık bu tartışmalarla geçirecek çok zaman yok Fenerbahçe'nin. Net söyleyeyim. Fenerbahçe'nin odaklanarak kim varsa onu destekleyerek artık çok acil bir şampiyonluğa ihtiyacı var. Camianın çok ihtiyacı var. Fenerbahçeli çocukların çok ihtiyacı var. Bu kararı hızlı bir şekilde verip o karar üzerinde mutlaka devam etmeli Fenerbahçe. Evet.
Peki şöyle bir şey olabilir mi Ahmet abi? Yani Fenerbahçe yönetimi aslında Emre Belözoğlu'na hani bir karar ulaştırmadı. Neticede şöyle düşünüyor olabilirler mi? Emre bizim çocuğumuz. Hani biz ne zaman Emre'den bu görevi istesek Emre bu görevi zaten yapacak. Hani biz o arada bir teknik direktör arayışında bulunalım ama istediğimiz gibi üst düzey bir hocayla anlaşamazsak yine Emre'den rica ederiz. Emre bu göreve devam eder diye acaba Emre'ye bir şey söylenmemiş olabilir mi?
Şimdi ben böyle bir yönetim şeyini kabul etmiyorum. Yani Emre ile ya devam edersin etmezsin. Emre futbol dünyasında önemli bir isim. Konuşursun, gönlünü alırsın. Emre senin evladın olarak kalır. Başka bir şey verirsen onu da yapar. Ama bunu konuşmak lazım yani. Anlatmak lazım. Emre'ye de anlatmak lazım. Kamuoyuna da anlatmak lazım. Yani kamuoyu da bilmeli. Herkesin, bak iletişim dediğimiz şey budur. Bazen kendi bünyendeki insanla kurduğun iletişim de iletişimin bir parçasıdır. Fenerbahçe kamuoyuna yapacağın iletişim de iletişimin bir parçasıdır. Yani Fenerbahçe iletişimi iyi yapmak zorunda. Kendi içinde ve dışarıya karşı.
O zaman yine sorulardan devam edelim. Herhalde Emre Belözoğlu ile ilgili merak edilenleri yine kafalardakileri yanıtlamış oldunuz.
Ahmet Karaçetin yazmış. Ahmet abi 6-7 senedir Fenerbahçeli yorumculardan sadece seni takip ediyorum. Seni çok seviyorum.
Sağ olsun.
Sorumsa şu. Bu seçim bence başkanlık değil yönetim seçimi olacak. Senin yönetimde görmeyi istediğin isimler kimler veya yönetimde olması kesinleşen isimler kimlerdir? İyi çalışmalar.
Şimdi bir sürü isimler çıkıyor, listeler yayınlanıyor. Ben de diyorum ki her şey başkanın kafasında. Bunları geçelim. O girdi, bu girmedi. Ha, girmeye çok yakın olarak duyduğum, bakın kesin demiyorum. Kesin demek bir defa Ali Koç'a saygısızlık ve doğru olmaz. Çünkü ben başkanı az çok tanıyan bir insanım. Başkan bu tarz şeyleri çok fazla dışarısıyla paylaşmaz. Kendi biliyordur, kendi görüşüyordur ve çevresindekiler de bildiğini zannetmiyorum. Şu anda bir sürü spekülasyon var. Kalacaklar, gireceklerle ilgili çok fazla isim dolaştırıyorlar. Bunu bilerek yapıyorlar. Bazıları zarar vermek için, bazıları o yönetimde kalmak için, bazıları o yönetime girmek için kendi isimlerini öne attırıyorlar. Bu her zaman olan bir şeydir. Aziz Başkan döneminde de görüyorduk. Bir önceki kongrede de görüyorduk. Bu her zaman olan bir şeydir. Ama ben birazcık Başkan Ali Koç'u tanıyorsam şu an hepsi kafasının içinde biliyor ne yapacağını az çok ama bunu dışarıyla paylaşmıyor. Çok fazla duyduğum bir isim var. Sayın Ömer Temelli'nin Ali Koç'un listesine gireceği çok fazla söyleniyor. Bakın burada da lütfen rica ederim kesin giriyor gibi bir algılama olmasın. Ben Başkan Ali Koç'a saygısızlık yapmak istemem. Benim şahsi fikrim girecek diye düşünüyorum. Onun da istekli olduğunu düşünüyorum. Ömer Temelli'nin de başkanın da onu çok değer verdiğini, sevdiğini biliyorum. Girme ihtimalini çok yüksek görüyorum. Ancak bu %100'lük bir şey değil. Göreceksiniz. Şaşırtıcı isimler de girecek yönetime.
O zaman ilerleyen günler çok şeye, çok sürprize gebe.
Tabii ki gebe. Yani burada burası Fenerbahçe. Bak son gün hani bir sürü listeler falan çıkacak ya.
Evet.
Bak sana söylüyorum. Kongrenin bu arada cuma cumartesi olma ihtimali var. Birer gün öne çekilme ihtimali var. Çünkü Haziran ayında cumartesileri açıp pazarları kapatma gibi bir düşüncesi var devletimizin. Öyle olursa cuma cumartesi olacak kongre. Diyelim cuma sabah 5. O liste anca bir şekillenmiş olur. Bak size söyleyeyim.
Hı hı.
Cuma sabah 5. Ya öyle Fenerbahçe'nin geleneği budur.
Son dakikaya kadar.
Son gün sabah 4'te listede olan sabah 5'te listede olmayabilir, biliyor musunuz? Bu Fenerbahçe'de ben yüzlerce kez gördüm bunu. En basiti Sayın Ali Koç'un Aziz Yıldırım'ın listesine girme durumu vardı. Herkes girdi diye düşünüyordu. Hepimiz Ali Koç listede diyorduk. Son saniyede girmedi. Olmadı yani. Bir başka bir sorun çıktı. Giremedi.
Bunun gibi çok şey gördük. O yüzden bu tarz spekülasyonları çok kanmayın. Son günü bekleyin bence. En ideali, en doğrusu son gün listeyi görüp zaten o liste bastırılıyor, konuluyor herkesin önüne. Onu gördüğünüz zaman zaten oradan çok fazla geri dönüş olmuyor.
Liste arası çok fazla transfer olacak yani.
Oradan da geri dönüş. O listeler yayınlanıyor, kongre konuşmaları yapılıyor. O gün akşama kadar değiştirme ihtimali var ya gene. Hala var yani. Öyle zannettiğiniz gibi.
Uykuların kaçacağı, nefeslerin tutulacağı dakikalar olacak yani.
O zaman öyle yani. Özellikle listeye girecekler için öyle olacak.
O zaman yine herkesin merakla sorduğu şeylerden biri de transfer. Herkesin nefesini tuttuğu şeylerden biri de o. Hemen Twitter'dan gelen bir tane sorumuz. Gürhan Gürgen sormuş. Ahmet abi, herkes yine 8-9 transferden bahsediyor. Bu kadro fazlalığı varken hala ilk 11'e sağ bek, sol bek, stoper, kanat, forvet transferi deniyor. Takımın net ihtiyacı forvet ve kanatken hala neden fazla transfer peşindeyiz? Bir oyuncuya vereceğimiz parayı teknik direktör Bielsa için versek daha iyi olmaz mı?
Bielsa Leeds United'da çok başarılı. Ben orada devam edeceğini düşünüyorum. Şahsi fikrim. İyi işler yaptılar bu sene. Tabii ki iyi bir teknik direktör, çılgın, kendi tarzı olan, hoş bir teknik direktör ama ya siz zannediyorsun ki hemen parayı bastırdım gelecek.
Hı hı.
Hayır, Bielsa'nın çalışma şartı öyle değil ki. Bielsa tesislerinin görüntüsünü ister, bütün maçların videolarını ister senden, bütün şartları ister. Parayla getirebileceğin tarzda adamlar değil ki, ikna ederek. Yani hem de liste devam ederken zaten çok mümkün olacağını zannetmiyorum. İkna ederek getirebileceğim bir hoca. Ve dersini çok iyi çalışıp gelen hocalardan bir tanesi. Öyle ya parayı bastıralım, Mourinho'yu alıp gelelim. Sen parayı bastırsan bile Mourinho'yu alıp gelme ihtimali çok düşük. Bak parayı bastırsan bile. Gelmez adam Türkiye'ye. Yani Conte'ye 2 sene önce Fenerbahçe Başkanı Ali Koç bizzat yakınlarından duydum. Conte'ye gitti, özel uçağa bindi, İngiltere'ye gitti Ersun Hoca gelmeden önce. Gitti. İstediği para 10 milyon euroydu. Gelme ihtimali vardı. Ama başkan düşündü. Ben bu parayı verirsem bir de başarı gelmezse kulüp zaten ekonomik olarak iyi değil.
Sıkıntıda.
Evet. 10 civarı bir para istedi. Yani bunları kulüp yöneticileri düşünüyor maalesef. Bu nedenle de önemli olan şu, doğru teknik adam bulmak. Bazen ismi çok doğru gelmeyebilir size ya da çok duymamış olabilirsiniz ama doğru teknik adam sizi başarıya götürür. Yani sadece teknik adamla başarı olacağını düşünen varsa da çok yanılıyor. Zaten benim yayınlarımı izleyenler başarının hangi ölçeklerden geçtiğini biliyordur. Sadece doğru takım, doğru teknik direktörle bu işler olmuyor maalesef. Başka bazı doğruları da yapmak gerekiyor. O doğruların hepsi bir araya gelmeden istediğin teknik direktörü al, başarı gelmez. Yani burada Fenerbahçe, hep söylediğim bir şey var. Her şeyi mükemmel yapmak zorunda. Teknik direktör mü? En doğru seçimi yapmak zorunda. Golcü transferi mi? Birazdan konuşacağız.
Evet, şimdi onu soracağım.
En doğru golcüleri almak zorunda.
Hı hı.
Stoper mi? En iyi stoper almak zorunda. En iyi takımı kurmak zorunda. Her şeyi mükemmel yapmak zorunda. Ondan sonra başarı gelebiliyor Fenerbahçe için. Bunları yapmadan bu sistem Fenerbahçe'yi şampiyon yapmaz. Bu kadar basit.
Peki yine soruların içinde geçtiği için söylüyorum. Az önce de arkadaşımız forvet transferinden bahsetmişti. Forvet transferiyle alakalı Vedat Muriç'in adı çok sık geçiyor.
Evet.
Enis Destan var Altınordu'da.
Sırasıyla istersen sor.
Evet, Vedat'tan başlayalım.
Ben ismi şey yapmayayım. Önce bir beğenileri arttırmanızı rica edeceğim. Abone olmayan varsa da abone olsun. 131 bin olmak üzereyiz.
Az kaldı.
Aboneliği arttıralım. Şimdi Vedat'tan başlayayım. Başkan Ali Koç Vedat'ı geri istiyor. Size bilgi olarak söyleyeyim. Geri istiyor. Ancak Lazio vermek istemiyor çok fazla. Yani Vedat Muriç bu transfer döneminde Fenerbahçe'nin gündeminde yer alacak. Uğraşacaklar. Olur olmaz bilemem.
Hı hı.
Yani Vedat Muriç Fenerbahçe'nin listesindeki golcü adaylarından bir tanesi. Onu belirteyim.
Peki. Sıradan devam ediyorum.
İstediğin soru, evet.
Enis Destan çok konuşuluyor.
Enis Destan'la ilgili şimdi bütün detayları anlatacağım.
Hı hı.
Fenerbahçe Kulübü resmi olarak Altınordu Kulübü ile Enis Destan için görüştü.
Hı hı.
Şöyle bir durum var. Mehmet Seyit Ünal, bu Berke ve Barış, birazdan Berke olayını da konuşacağız.
Berke'yi de konuşacağız, evet.
Berke ve Barış transferinden sonra birazcık kırgınlığı var Fenerbahçe Kulübü'ne karşı. Orada bazı istekleri vardı transfer olduktan sonraki süreçte. Bir kırgınlığı vardı. Enes, neydi soy ismi?
Enis Destan.
Enis Destan, çok özür dilerim. Enis Destan'ı Fenerbahçe'ye vermeyi kabul ediyor Mehmet Seyit Özkan. Ancak bir şartı var. Ben diyor bir başkan Ali Koç'la görüşmek istiyorum. Yüz yüze bir görüşmek istiyorum. Bazı söylemek istediğim bazı şeyler var. Görüştükten sonra bu oyuncuyu size veririm diyor. Oyuncu için istenen para 3 milyon euro artı sonraki satıştan %30.
Wow.
Bunun tabii pazarlığı yapılacak mutlaka. Ama Enis Destan şu anda yani belki Avrupa'da en yetenekli genç oyunculardan bir tanesi. Yani Fenerbahçe'nin kadrosunda en azından ikinci golcü olarak güvenle oynatabileceği bir oyuncu, size söyleyeyim. Çok yetenekli gerçekten. Ve hoşuma giden bir özelliği daha var. İyi bir Fenerbahçe taraftarı Enis Destan. Gerçek, yürekten Fenerbahçeli yani.
Hı hı.
Fenerbahçe'yi tutan bir çocuk. İyi bir Fenerbahçe taraftarı ve çok istiyor gelmek. Mehmet Seyit Özkan da sıcak bakıyor. Fenerbahçe çok istiyor Enes'i.
Gerçekten istiyor. Almak, transfer etmek istiyor ama hani 3 milyon euro verir mi 18 yaşındaki bir oyuncu için?
Hı hı.
Pazarlıklarda iş nereye gelir onu bilemem. Şu anda ilk istenen rakamı söyledim ben.
Hı hı.
İlk istenen rakam 3 milyon euro artı sonraki satıştan %30'luk pay.
Pay. Peki yine forvet isimler üzerinden gidiyorken sörloth ismi de çok fazla konuşuluyor. Çok gündemde. Onunla ilgili istihbaratlarınız var mıdır?
Evet var.
Fenerbahçe'ye yakın mı? Sörloth'a nedir durum?
Evet. Şimdi sörloth konusunda Fenerbahçe kulübüne bir menajeri tarafından teklif iletildi.
Hı hı.
Yani sadece Fenerbahçe'ye değil, Beşiktaş'a, Galatasaray'a, Trabzon, herkese bir gönderdi menajeri. Pazarlamaya çalışıyor Sörloth şu anda. Sörloth'un yıllık istediği yaklaşık 3 milyon euro gibi bir para Fenerbahçe'den. Beşiktaş'tan da aynı para istiyor, diğer kulüplerden de. 3 milyon euro. Ayrıca kulübü de kiralama ücreti istiyor. Yani benim tahminim bir yıllık maliyet Fenerbahçe 5-6 milyon euro gibi bir para olacak. Bilmiyorum Fenerbahçe nasıl karar verecek. Beşiktaş %80 demiş dün Candaş Tolga Işık. Ama bir şey unutuyor Candaş Tolga Işık. Fenerbahçe bir oyuncu istiyorsa alıyor. Kim hangi kulüp Galatasaray'dan da alıyor, Beşiktaş'tan da alıyor, fark etmiyor. Alabiliyor Fenerbahçe. O gücü ve etkisi olan bir kulüp Fenerbahçe. Eğer Fenerbahçe Sörloth'un şartlarını uygun bulursa, ya biliyorsunuz bir fiyat politikası var Fenerbahçe'nin. Belli bir ücretin üstüne vermemeye çalışıyor. Derse ki ya ben bu sene mutlaka şampiyon olmam lazım, sörloth da benim golcüm derse verir 3'ü. Kulübüne de maaşını neyse verir, işte kiralama ücreti, Sörloth'u alabilir Fenerbahçe. Yani Sörloth'un Fenerbahçe'ye gelme ihtimali var arkadaşlar. Fenerbahçe isterse Sörloth'u alabilecek duruma gelmiş durumda. Menajeri bizzat Fenerbahçe'ye önermiş durumda. Onu belirteyim. Bence alırsa, onu tam onu söylüyordum.
Peki iş yapar mı sörloth Fenerbahçe'de?
Bence Fenerbahçe Sörloth'u alırsa doğru bir transfer yapmış olur. Nokta atışı bir santrafora kavuşmuş olur. Yıllardır aranan.
Hı hı.
Hani Vedat Muriç de benzer işi yapmış bir adam. Ama sörloth sanki bir tık daha önde Vedat'tan. Yani bir tık daha üstünde. Ama Vedat da çalışkanlığıyla, sürekli kendini geliştirmesiyle o da bence özel bir oyuncu.
Hı hı.
Yani ben olsam Sörloth'u alırım. Yani çünkü atanın ve tutanın maalesef bu ülkede çok önemli.
Çok önemli, evet.
Ya senin tutanın artık çok iyi. Altay. Avrupa'da bence üst düzey kaleciler arasına girecek bir iki sene sonra. Yani en üst düzeydeki isimlerden biri olacak. Atanın da iyi olursa sörloth gibi işte yanında Enes, Gözün kapalı oynatabileceğin genç bir yetenek. Gerçekten çok yetenekli. Sörloth, Enes'le sen golcü problemi kalmaz. Zaten Valencia'yı tutuyorsun. Zaten Thiam muhtemelen devam edecek. Yani
İyi bir hazırlık dönemi geçirirse Mesut Özil gibi bir oyuncu var.
Mesut Özil'ini golcü olarak saymıyorum da golcü.
Yok yok hayır. Arkada besleyecek oyuncu olarak.
Tabii. Şöyle söyleyeyim. 4 tane golcün olur o zaman.
Evet.
İşte sınıflandırırsak birinci sırada Sörloth olur, ikinci sırada Enis olur, üçüncü sırada Valencia olur, dördüncü sırada Thiam olur.
Hı hı. Enis olur.
Valencia'yı sağda, solda, ortada oynatabilirsin. Forvet'in diğer taraflarında. Zaman zaman ligin sonlarında gördüğümüz gibi tek forvet de oynayabilir. Çok zorunlu kalırsan.
Hı hı.
Enis Destan'ı istediğin zaman gözün kapalı oynatabilirsin. Ben size söyleyeyim. Gerçekten çok yetenekli. Yani o yaşına göre bu olgunluk, bu oyun zekası hakikaten müthiş bir şey. Enis Destan'ı oynatabilirsin. Hiçbir golcü probleminde kalmaz. Çünkü Fenerbahçe'nin iyi bir atan, iyi gollerde rahat bir şekilde skora ulaşabilen oyuncuya çok fazla ihtiyacı var. Bu Sörloth olur. Sörloth olmasa Vedat da olur.
Hı hı.
Vedat da geldi, denendi ve başarılı oldu.
Bu ligi bilen, başarılı olan,
Bu ligi bilen, hani bu formayı da seven, Fenerbahçe'yi seven bir oyuncu.
taraftarla arasında iyi bir ilişki olan bir futbolcu.
Tabii. O da özel bir oyuncu yani o da.
Evet, kesinlikle. Yine transferden konu açılmışken atan ve tutan dedik. Şimdi atan taraf için genç bir isimden bahsettik. Enis Destan'dan bahsettik. Tutan tarafta evet Fenerbahçe'de Altay gibi artık gerçekten rüştünü ispat etmiş çok başarılı bir kaleci var ama arka tarafta bir de Berke diye bir futbolcusu var Fenerbahçe'nin. Berke ile ilgili de söyleyecekleriniz var.
Evet.
Onları da duymak isteriz sizden.
Bir kere Berke Türk futbolunun bence çok önemli bir oyuncusu. Gelecekte tıpkı Altay için ne dediysek Berke için de bu geçerli. Şimdi Avrupa'da yetenek avcıları gerçekten çok fazla var ve Berke öyle bir ligde oynadı ki yetenek avcılarının en çok izlediği ligde oynadı.
Hı hı.
Belçika 2. liginde ve oradan hakikaten futbolcu fışkıran bir lig. Önce Belçika 1. ligine gidiyorlar. Oradan genelde Premier Lig'e gidiyorlar. İşte İspanya'ya gidiyorlar. İyi kulüplere gidiyorlar.
Hı hı.
Yani orası futbolcu üreten bir yer ve orada size şimdi net bilgi vereceğim. Courtois'ın menajeri, şimdi ismini hatırlamıyorum. Aynı zamanda Luyindama'nın da menajeri, bakabilirsiniz.
Hı hı.
Şeyin menajeri, Mirallas'ın, Antep'teki Mirallas'ın menajeri. İşte Real Madrid'deki Courtois'ın menajeri. Belçika'da çok güçlü bir menajer, önemli bir menajer.
Hı hı.
Bu adam Berke'yi bizzat aradı diye biliyorum. Arayarak kendisine Atletico Madrid'e götürmek istediğini söyledi. Ama Fenerbahçe kulübüne Atletico Madrid'den henüz resmi bir teklif gelmedi.
Hı.
Şimdi aradaki farkı anlayın.
Ki Atletico Madrid'de İspanya'da şampiyon olmuş bir takım.
Ve Oblak var, Jan Oblak var kalecisi. Şu an Avrupa'nın belki en iyi kalecisi.
Evet.
Yani en üst düzey kalecisi Oblak dersek çok az insan itiraz eder yani.
Çok az bir tartışma çıkar yani.
Evet, az bir tartışma çıkar. Yani 5 tane kaleciden biri yani Avrupa'da en iyi 5 kaleciden biri.
Aynen.
Şimdi Oblak var. Yani orada tabii forma şansı çok kolay değil. Ama Atletico Madrid gibi bir kulüpte ikinci kaleci bile olmak bence önemli bir şey yani.
Kesinlikle.
Real Madrid ve Barcelona'yı geçmiş bir takım. İspanya'nın 3 büyüğünden bir tanesi. Ama bu sanki Atletico Madrid Fenerbahçe'ye teklifte bulunduğu gibi şey yaptı. Hayır. Bir menajer Berke'ye geldi. Ben seni Atletico Madrid'e götürürüm. Berke de benim bildiğim kadarıyla, duyduğum kadarıyla o menajere dedi ki ben sana menajerliğimi vermem kardeşim. Götürebiliyorsan eğer beni Atletico Madrid'e götür. Komisyonunu mu alıyorsun? Neyin alıyorsan al. Götürebiliyorsan götür. Ama ben seninle menajerlik anlaşması yapmam dedi. Çünkü Berke menajerinden ayrıldı bu arada. Şu anda menajeri yok.
Hı hı.
Ama şu anda Avrupa'da çok sayıda kulüp Berke'yi izledikleri için istiyorlar doğal olarak. Yani Fenerbahçe'nin şu an portföyünde olan en önemli oyunculardan biri Berke. Yani kimse önemsemiyor ama para edebilecek bir oyuncusu Berke yani. Bu kadar değersiz hale getirmeyin Berke'yi. Berke çok kıymetli bir oyuncu yani.
Yani oynayan bir Elif Elmas kadar oynamayan Berke para getirebilir yani.
Oynamayan değil, 2 yıldır oynuyor Belçika.
Hayır, Fenerbahçe'de hani forma şansı bulamadı ya, o anlamda söylüyorum.
Evet, önemli olan orada kendini gösterebileceği bir ligi. Ve Berke'yi bu sene çok ilginç bir şekilde yani Dortmund'undan İngiliz kulüplerine kadar geldiler. Hepsi canlı izledi biliyor musun? Belçika'da. Orası o yüzden önemli bir lig. Ve Barış Alıcı çok büyük bir şansı tepti orada. Gitti orada sakatlığından dolayı oynayamadı.
Hı hı.
O da önemli bir piyasa yapabilirdi. O da Fenerbahçe'ye para getirebilirdi ama oynayamadı maalesef. Sakatlandı.
Peki siz olsanız Berke'nin yerine veya Berke'nin menajeri siz olsanız neyi tavsiye edersiniz? Yani gel Fenerbahçe'de Altay'ın arkasında bekle mi? Yoksa Avrupa'ya git, tamamen örnek veriyorum siz söylediniz diye Atletico Madrid'de ikinci kaleci ol mu? Yani Berke'nin menajeri siz olsanız nasıl bir kariyer planlaması çizersiniz?
Ben şöyle yaparım. Ben Berke'nin oynayabileceği kulüp hangisiyse oraya gitmesini isterim. Ama şimdi Belçika 2. ligi gibi bir lige değil, daha üst bir lige.
Hı hı.
Ne bileyim, mesela nereye olur? İtalya'da orta sıralarda oynayan ya da alt sıralarda olur. Bir takıma, kendini gösterebileceği bir takıma. Ya da İspanya'da yine o tarz bir takıma gidip mutlaka oynayabileceği bir ortam yaratırdım. Yani belki şu an çok çok yetenekli bir kaleci. Üst düzey bir kaleci olacak. Şu an tek ihtiyacı olan şey oynamaya devam etmek. Oynadıkça Şimdi İtalya'da orta sıralarda bir takıma gitse, ya şu an Fenerbahçe ile sözleşmesini uzatıp kiralık gitse, seneye inanın çok büyük kulüplerden teklif gelecek belki.
Hı hı.
Yani bu da Fenerbahçe'de kazanacak, belki de daha şey olacak.
Hı hı.
Ama şu an Atletico Madrid'e gidip Jan Oblak'ın arkasında ikinci kaleci olup çürümek de var.
Evet.
Bu da bir risk yani işin açıkçası.
Peki şöyle bir şey olabilir mi Ahmet abi? Berke diyelim ki biliyorsunuz Altay'la Altın Ordu çok önemli bir playoff oynayacaklar Süper Lig'e çıkmak için.
Evet.
Acaba Altın Ordu'nun tekrar Berke ile ilgili bir girişimi olabilir mi önümüzdeki günlerde?
Yok yani belki Avrupa'da bir kulüpte oynamak istiyor. Yani Avrupa'da devam etmek istiyor. Çok beyefendi bir çocuktur belki. Çok eğitimli bir çocuk. Kendini sürekli geliştiren zeki bir çocuk.
Hı hı.
Babası Hüseyin Bey de dünya iyisi bir insandır. Çok değerli bir aile yani. Çocuklarını iyi yetiştirmişler. Küçük yaşta İngilizce öğretmişler çocuklarına. İletişimini çok güçlü bir hale getirmişler. Kitap okutmuşlar. Yani geliştirmişler beynini, anladın mı? Ya fiziksel bir gelişimden çok Berk'in mental ve zihinsel gelişimi çok üst düzeyde Berk'in.
Mental olarak da gelişmiş.
Çok akıllı bir çocuk. Ailesi de öyle. Ya bu çocuk doğal olarak diyor ki ben şimdi gidip Fenerbahçe'de Altay'ın yedeği olursam ben geriye giderim diyor. Benim oynamam gerekiyor diyor. Ha, orada Altay'ın yedeği olmaktansa Atletico Madrid'de Jan Oblak'ın yedeği olmayı edip yani belki Atletico Madrid onu alıp kiraya verecek belki de oynaması için.
Tercih edebilir. Evet.
Anlatabiliyor muyum? Yani Atletico Madrid onda o geleceği görmüş ki yani şu an resmi bir girişim olmasa bile ilgileniyorlar.
Hı hı.
Ya Dortmund da ilgileniyor.
Evet.
Dortmund da defalarca izletmiş yani belki.
Yayın süremizi biraz aşıyoruz. O yüzden son iki tane soruyla kapatmak istiyorum.
Evet. Olur, daha hızlı cevap vereyim sorularınıza.
Evet.
Evet.
Gökdeniz Kara sormuş. Serdar Dursun'la ilgili bir gelişme var mı? Diğer sorumuz da Kubilay Özkaya'dan. O da 1959 öncesi ne durumda abi demiş. Bu iki sorudan sonra kapatalım programımızı.
Evet. Serdar Dursun'la ilgili ben bir istek olduğunu duydum Fenerbahçe'nin ama şartları nedir, gelir mi gelmez mi? Ya ben Serdar Dursun'u alırdım.
Hı hı.
Niye alırdım? Ya Fenerbahçe'nin bence 3 tane iyi golcüye ihtiyacı var. Ya Sörloth'u aldın diyelim. Ya da Vedat'ı aldın diyelim. İkisinden birini aldın. Enis'i aldın. Enis Destan'ı. Bir de Serdar Dursun'u alırdım yani. Dursun bir... Ya sen golcüsüzlükten kaybettin zaten. Al 3 tane iyi golcün olsun. Bazen ikisini yan yana oynatırsın maçına göre. Biri yedekte kalır. Bazen birini oynatırsın, ikisi yedekte kalır. Ama çeşitliliğini arttırırsın orada.
Diğer soru da 1959 öncesi.
59 ile ilgili işte bugün Sayın Nihat Özdemir belki o soru o açıklamadan önce gelmiştir. Kısa zaman içinde cevap vereceklerini düşünüyorum dedi.
Hı hı.
Federasyonun cevap vereceğini söyledi. Ben şöyle diyorum, Fenerbahçe'nin burada çok çok iyi bir hazırlığı var. Çok yıllardır çalışılan bir konu. Yani bu bir senelik, iki senelik bir konu değil. En az Aziz Başkan döneminde başlayan bir çalışma. O zaman komisyonlar kuruldu, çalışmalar başlatıldı.
Hı hı.
Bu bir Fenerbahçe projesinde, Ali Koç projesi, Naz Yıldırım projesi.
Fenerbahçe'nin projesi. Bu nedenle de ben işin açıkçası Fenerbahçe'nin olumlu sonuç alacağını düşünüyorum. Teşekkür ederim.
Evet, çok teşekkür ediyoruz.
Gene abone olmayı hatırlatalım.
Bol bol beğenin.
Yayını beğenmeyi de hatırlatalım. Yakında
Hala Twitter ve Instagram adreslerimizi takip etmeyenler de varsa lütfen Futbol Sansürsüz adreslerinden bizleri takip altına alsınlar. Çok yakında çok değerli, çok güzel programlarla yine karşınızda olacağız. Ahmet Ercanlar, çok teşekkür ediyoruz.
ben teşekkür ederim.
Var mı söylemek istediğiniz bir şey?
Yok, çok teşekkürler. Herkese sevgiler.
Hoşça kalın.